Merhabalar, Evimin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Bugün sizlere trend olan YouTube'da, Instagram'da böyle deli gibi dolaşan bir kahve yapalım istedik. Bu gençlerin ya da kahve delisi olanların, kahveyi çok sevenlerin e, arzuyla beklediği bir tarif bu. Delgano. Aynı İtalyanlar gibi Delgano. <laughs> Delgano kahvesi. Evet, malzemelerimizi sayalım. iki e, yemek kaşığı kahve, iki yemek kaşığı şeker, iki kaşık su. Yani hangi ölçüde yaparsanız, üçe üç yaparsanız üçe üç, ikiye iki yaparsanız iki kaşık şeker, iki kaşık kahve, iki kaşık su. Su oranı yaptığınız ölçüye göre değişiyor. Şimdi malzemelerimizi sırayla koyalım. Kahvemizi koyalım. Şekerimizi koyalım. Ve iki yemek kaşığı suyumuzu koyalım. Bismillah. Tam dolduramıyorum. Bende böyle ölçü şeyi var. Heh, tamam. Şimdi çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. Elinizle de karıştırabilirsiniz. Önce şöyle bir karıştıralım. Bu arada nasılsınız? Sağlık, sıhhat nasıl? Koronadan etkilenen akrabalarınız, yakınlarınız varsa Allah'tan şifalar diliyorum. Çünkü biz de tanıdıklarımızdan duydukça çok üzülüyoruz. O yüzden ee, zor günlerden geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. Evde kalıyoruz, sağlıklı oluyoruz. Ses yapacağım biraz kızım.
Evet. Biraz daha yapalım bence.
Hı hı. Evet, harika oldu. Tam kıvamında. Şunu kurtaralım. Şöyle koyalım. Delgano.
Çekiyorum anneciğim.
Çekiyor musun? <laughs> Süpersin. Evet, soğuk sütümüz var. Şimdi soğuk sütün üstüne bu trend kahvemizi, çok hafif, çok güzel, koyabilecek miyiz? Yavaş. Bunun zaten görünüş özelliği insanların dikkatini çekiyor. Görünüşteki e, güzellik çok hoş. Bir dakika, bir dakika şöyle.
Evet. Nasıl?
Hmm, çok leziz. Kahve sevenler için gerçekten.
Evet. Harika bir kahvemiz oldu. Delgano.
Şöyle. Tamam.
Görünüşü nasıl? Çok güzel değil mi kızım?
Çok güzel. Çok güzel.
Bu trend kahveyi deneyin. Elinizle de yapabilirsiniz. Makineyle yapmak daha kolay, pratik. Biz onu tercih ettik. Ee, sevenlere diyorum afiyet olsun. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Saliha nokta Karal Instagram adresimiz. Dilek ve istekleriniz, önerileriniz varsa oradan bize yazabilirsiniz. Gününüz keyifli, yemeğiniz lezzetli olsun diyoruz. Kahveniz lezzetli olsun. Hayırlı kahveler olsun. Hoşça kalın.